Yağlık zeytin fidanı bulamıyorum diyen tüm çiftçilerimiz Kaptan Tarım'a ulaşabilirsiniz. Yağda bir numara olan, dünyada altın madalya ödüllü, her sene meyve veren, bu sene dönümden 100 bin lira kazandıran İspanyol Arbequina zeytinden almak için bizlere ulaşın. 0532 364 0075 nolu telefondan bizlere ulaşıyorsunuz. Şu anda Alanya bölgesi, Antalya bölgesine giden zeytinlerimizi görüyorsunuz. Arkadaşlar, Alanya'sından Gazipaşa'sına, Korkuteli'sinden ondan sonra Aksu'suna, Serik'te, Manavgat'ta, artık Gündoğmuş'a, Akseki'ye kadar bu zeytinleri dikebiliyoruz. Demresi, Kumlucası, Finikesi, tüm hemşerilerimiz bu zeytinden dikiyor ve dönümden 100 bin TL kazanılıyor. Antalyalı hemşerilerimizi Kaptan Tarım, Kırcami Yalı Caddesi, Muratpaşa'daki, Lara'daki satış merkezimize bekliyoruz. Arkadaşlar, bu fidanlardan dikenler kesinlikle para kazanıyor. Tüm Antalyalı hemşerilerimizi Antalya Kırcami Yalı Caddesi'ndeki Muratpaşa'daki Kaptan Tarım'a bekliyoruz. Konuma Kaptan Tarım yazın ve dönümden 100 bin TL kazandıracak zeytini buradan gelip kendiniz seçerek alın. Hepinize teşekkür ederiz. Kaptan Tarım izleyicileri, bizleri izleyin, takip edin ve kanalımızı paylaşın.